Merhaba arkadaşlar, yine ben. Yine Almila'nın odasına bir baskınla beraberiz. Bakalım Almila odası ne halde? Ne halde Almila'nın odası? Bu ne ya?
<laughs> İfşa oldu Almila. Ne yapıyorsun?
Böyle oda mı olur ya?
Emrah. Aman arkadaşlar merhaba.
Şu dağınıklığa bakın.
Merhaba.
<laughs> Almila pek mutlu olmadı yalnız. Topluyorduk arkadaşlar sabah.
Çok dağınıksın.
Ama sen de sabah geldin ya. Sabah dağınık olur tabii.
Bu ne? Çorap.
Ay.
Yavaş yavaş. Ayağını vurdu. <laughs> Ayağını vurdu. Sen de anneye tekme mi atıyorsun anne? Aferin sana be.
Ay çok acıdı Emrah.
Aferin.
Ya şaka yapıyor arkadaşlar şu anda.
Oh, yemin ediyorum çok acıdı.
Şaka yapıyor, ben biliyorum.
Hayır, anne şaka yapmıyor. Bayağı vurdu sağlam.
Oh.
Sağlam dizini gömçürdü şu an.
<laughs> Şu an hissetmiyorum, çok acıyor. Vallahi billahi çok acıyor. Yemin ediyorum şurayı kırdım.
Şaka yapma.
Almila, bunlar hep senin dağınıklığın yüzünden, biliyorsun değil mi?
Aa, ağlayacağım arkadaşlar.
Oraya sıkışmış böyle.
Kimse benimle ilgilenmiyor. Ayağımı kırdım. Şu camı kapatacaktım. Şuraya küt diye girdi.
<laughs> Geçti geçti, tamam, geçti geçti.
Ay çok...
Geçti, abartma anne.
Geçti. Geçti geçti.
Ya şunlara arkadaşlar, şunlara bakın ya.
Geçti tamam.
Vallahi tansiyonum düştü acıdan. Dur bir dakika, yürüyeyim mi?
Kalk bakalım.
Ay. Ay, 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 ay.
Almila annene yardım et kalksın ayağa.
Böyle arkadaşlar hiç böyle kemiğinizi sert bir yere vurduğunuz oldu mu? Ve uyuştu resmen, kırıldı, yandı ya burası Emrah. Buz falan mı getirsen Almila?
Yok, geçer şimdi ya.
Ay çok acıdı, yemin ediyorum çok acıdı. Ay kimse inanmıyor bana. Ay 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 ay. Emrah bir şey olmuş olabilir mi?
Ya çatlamıştır.
Ya ne diyorsun, nasıl?
Kırık olsa duramazsın. <laughs>
Ama gerçekten çok acıdı ya. Yemin ediyorum bak, nefesim kesildi.
Ya şaka yapma ya.
Tamam tamam, şaka yapmıyor annem de.
Bak yok, şaka yapmıyorum ya.
Tamam geçti lan.
Duymadınız mı? Küt diye ses geldi. Şu camı kapatacaktım ceyran yapmasın diye.
Yo.
Şuraya bir vurdum ayağımı.
Şaka yapmıyor kızım anne.
Şaka değil. Bak şaka olsa uzatmazdım bu kadar ama yeni yeni bak geçiyor.
Ya şaka yapıyorsun.
Nefesim kesildi acıdan.
İyi misin? İyisin değil mi şu an?
İyiyim ama şu an çok acıyor yine de.
Tamam hadi şimdi Almila'nın odasını topla o zaman. Madem odasını topluyordun annem.
Ay bu kadar vicdansızlık olmaz.
Topla.
Ya şuraya bir şey yapalım ama ben hep...
Almila yardım eder misin annene?
Emrah ben hep vuruyorum buraya, biliyor musun?
Aşkım vurma.
Ama unutuyorum, yine vuruyorum.
Niye? Unutma.
Almila şunları içine koy bakayım. Şu ne bu? Hadi elleri cebinde kontrol memuru gibi geziyor ya.
Buraları topla.
Vallahi ha. Ceza ver. Top katladın mı bak.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Almila'nın odası ne kadar dağınıktı ya.
Şunu şey yap. Katladıklarını dolabına koy.
Öyle bir şey yok.
Ya dağınık değilim bir kere ya. Derslere girerken her yer dağılıyor.
Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu ne dağınıklık ya. Şu masanın haline.
Ders arkadaşlar ya, yalan söylemeyin ya.
Masanın üstünde çorap.
Derslere girerken hızlıca hareket etmem gerekiyor.
Heh.
Sonra her yerde dağılıyor.
Dağıtmazsan dağılmaz.
Çok hızlı hareket ediyorsun bence o zaman sen.
Masanın üstünde çorap var ya. Çorap çorap.
Vardır bir bildiği. Arkadaşlar siz de böyle
Aa, Almila yatağı toplanmış bile.
iyi bir çocuk olursanız arkadaşlar şirinleri görebilirsiniz.
Evet, şirinler. Bu da Şirine.
Biliyor musunuz?
Bak bakayım Şirine.
Şirinleri biliyorsunuz değil mi? La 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 la.
Almila yardım eder misin? Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ben de bunu topluyorum.
Almış eline melodikayı, hiçbir şey yaptığı yok ya.
<laughs> Nane.
Ya evet o şey kontrol memuru diyorum ya Emrah sana. Ben topluyorum.
Ben evin kontrol memuruyum.
Dağınık Almila'nın dağınık odası.
Haha kesin. Baba ya.
Hop. Bayraklar uçuşacak şimdi.
Hoppa.
<laughs> Her seferinde böyle oluyor. Evet arkadaşlar şimdi bu sabah rutini. Almila'nın şeyleri bitti. Nedir o?
Dersler.
Canlı dersler. Almila'nın canlı dersleri çünkü devam ediyor.
Toplandı ya, güzel toplandı.
Şuralar.
Canlı dersleri
Sen de bir yandan masanı toplasan nasıl olur Almila'cığım?
bitene kadar odasına giremiyoruz.
Sen de masanı toparlasan biraz. Ha?
Dersleri bittikten sonra anca odasına girebiliyoruz.
Anlatsam film olur. Kral Şakir.
Hadi koş topla masanı.
Şöyle.
Sen ne yapıyorsun oralarda?
Ben mi? Bana mı dedin?
Evet, sana dedim.
Arkadaşlara anlatıyorum, beni çekmiyorsun ki sen. Ben arkadaşlarla konuşuyorum diye zannediyorum kendime.
Ben Almila'ya baktım.
Arkadaşlarla konuşmuyor muydum ben yoksa?
Almila sen ne yapıyorsun? Toplamaya başladı mı kızım?
Başladım babacığım.
Bak ben bana düşen görevleri yerine getiriyorum arkadaşlar bak.
Aferin sana.
Görüyor
Evet.
Ben de yerine getiriyorum.
musunuz? Ne yapıyorsun? Ne getiriyorsun? Şu da
Ne yapıyorsun Almila?
<laughs>
işte yatağımız toplandı
Şimdi ben de
Toplandın mı?
arkadaşlar.
burayı...
Sakın. Üstüne atlayacak ya yatağın. Toplanmış yatağın.
Hadi bakalım.
Evet. Balonumuz.
Ya ben bu balonu çok...
Sizin işiniz uzun sürecek herhalde. Vedalaşayım ben arkadaşlarla.
Evet. Evet arkadaşlar bunu da yerine götür anne. Kitaplarına götür.
Almila atma istersen şu balonu. Araya giriyor.
Aa, ben ne oluyor bana bugün ya?
<laughs>
Anlamadım gitti ha. Toplayın şuraları dedikçe anne burası sana ait, tamam mı?
Evet, Almila odasını toplayacak şimdi arkadaşlar.
Bak bunlar katlanmıştı ya Almila ama. Şunları katlar mısın Almila? Kız toplasana, topla diyorum bak neler yapıyor.
Ya yok be, yok yok yok.
Ben memurum.
Tamam. Evet anne, kirli olanları banyoya sepete götürüyorsun.
Bu kirli.
Ben bunu götürüyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şurası sana ait.
Almila masa sana ait. Annem de yapması gerekeni yaptı.
Aynen.
Masa sana ait.
Şurası sana ait.
Tamam mı Almila'cığım?
Ben yatağını güzelce topladım.
Tamam mı?
Dağınıklıkları halledersin.
Okay.
Şımarmadan
Görüşürüz arkadaşlar.
Okay.
güzelce her şeyi yap, topla.
Ay ayağım geçti. Çok korktum.
Okay, I'm clean my
İyi misin şimdi?
Kırıldı vallahi.
room.
Çatladı, bir şey oldu zannettim ya.
Kırık olsa duramazsın.
Tam bu kemiğim arkadaşlar. Şu kemiğimi o tahtaya küt diye bir vurdum.
Evet.
Böyle içim kesildi ya.
Ay.
Nefesim kesildi. Siz bana inanmadınız. Şaka yapıyorum zannettiniz ama.
Yok, inandım da yani çok da...
Vallahi billahi çok acıdı.
Excuse me.
Sen hiç inanmadın.
Evet Almila, senin hiç umurunda
Excuse me işte.
Kesin
olmadı.
Üzgünüm.
şişecek, moraracak o.
Evet, görüşürüz.
Öpüyorum arkadaşlar sizi. Kendinize iyi bakın.
Almila seni burada...
Şimdi ben diğer tarafları...
Hoşçakalın.
Almila masanı toplamadan odandan çıkmak yok. Görüşürüz.
Ben şimdi
Arkadaşlar bay bay de.
Bye bye.
diğer tarafları toplamaya gidiyorum arkadaşlar.